Merhaba arkadaşlar, ben MR. Tarık. Evet, bugün sizlerle birlikte, evet işte bu. Bugün sizlerle birlikte yeni dönemde yeni Crash oyunu olan Crash Bandicoot on the Run oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyun yeni şimdiden şeylerde çıktı. Şu an oyun daha yeni gibi bir şey. Aradan bir iki hafta geçti oyun çıkması. Oyun sonradan Android'e geldi. iOS'ta varmış önceden. Ve arkadaşlar evet, ben ilerlemiştim zaten. Dur arkadaşlar. O demir sandık var. Onun en son burada kalmıştım. Şu iki yumurtayı alalım. Arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz yükleyebilirsiniz. Ama telefonunuzda çok yer olması lazım. Çünkü bazı kez güncelleme yapıyor bu oyun. Bayağı bir sıkıntı olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bundan bir tane yapıyorum. Ama arkadaşlar bana malzeme lazım. Yani. Şu, aa evet. Arkadaşlar nitrit mantar toplamalıymışım. 12 tane de. Tamam. Kaplumbağa ormanına gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu da Crash Bandicoot işte. Görüyorsunuz fotoğrafta. Şimdi de arkadaşlar zaten Coco ile oynayabiliyorsunuz. Crash'ı biliyorsunuz. Bu da Coco. Arkadaşlar o mermi sılan görünümü nasıl aldım diyeceksiniz. Arkadaşlar mavi sılan görünümünü almak için ön kayıt yapmamız gerekiyordu. Oyunu ön kayıt yaptıranlar için özeldi o. Yani ön kayıt yaptırmadıysanız alamadınız o yani. Mavi sılan görünümü tabii ön kayıt yaptıranlar özel. Ben ön kayıt yaptırdım ve bu görünümü alabildim. Görünümün bonusları altın bir Aku Aku ile başlatıyor. Çok güzel bir şey. Tabii arkadaşlar öyle. Biz buradan ilerleyelim. Görevimiz şey yapmamız. Nitro ışın tabancası yapmamız gerekiyor. Buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar bunu zaten. Ben buradan ilerleyeceğim. Arkadaşlar bunun diğer videolarını çekenler de var. Crash Bandicoot on the Run.
Böyle yapanlar da var. Oyun bir iki hafta önce çıktı. 3 hafta falan önce çıktı. Yani öyle diyeyim size. Oyunu oynamadıysanız Play Store'dan indirin bence. Crash on the Run yazın. Çıkar hemen. Oyun bayağı bir efso. Crash Bandicoot'u bilen takipçilerim yorumlara yazsın. Crash Bandicoot seviyorum. Hashtag Crash Bandicoot seviyorum yazsınlar. Öyle bir şey yapsınlar. Öyle bir şey yapın işte. Hashtag Crash Bandicoot yazın. Ben size kalp atıyorum. Ben hep kalp atıyorum. Hashtag Crash Bandicoot yazın yorumlara. Yorumlar kapalıydı. Kapalıysa da sorun yok. Bu oyunu popüler olacağını zaten biliyorduk hepimiz. Çünkü Crash Bandicoot hayranı bayağı bir çok. Arkadaşlar ben eve gideceğim zaten. Buradan eve gideceğim. Bu yani Crash Bandicoot'ların evine. Arkadaşlar eğer çifte katlama gelirse belki o kısmı... Arkadaşlar evet ben biraz durduracağım. Evet arkadaşlar geldim. Çifte katladım onları. Arkadaşlar evet şimdi nitro için tabancamızı yapabiliriz. Tamam arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunun için beklememiz lazım. Arkadaşlar biraz da biz koşu yapalım. Hayatta kalma koşuları yapalım arkadaşlar. Tamam. 5 tane verdim. O zaman arkadaşlar bunu oynayalım şimdiden. Diğer bölümde gelir zaten. Diğer bölüm bu birinci bölümü. Crash Bandicoot on the Run ikinci bölümü gelecektir. 40 dakika, belki 40 dakika sonra gelir. Ama yarın gelebilir. Yarın gelsin o zaman. Ben size yarın videoyu hazırlayacağım. Olur mu? Tabii kabul ederseniz ben yarın atacağım. Ya da ben kendi isteğime göre yapayım. Tamam arkadaşlar. Ben kendi isteğime göre yapayım.
Arkadaşlar bu oyun bilgisayar olanlar için değil. Bilgisayarınız varsa bu oyunu oynayamayacaksınız. Çünkü bu sadece sınırsız koşma oyunu olduğu için ona benzer ama değil tabii. Sadece bossları falan yeniyorsunuz, o kadar. Bir de hayatta kalma koşuları var. Bu da yeni geldi. Bakın. Bu oyunu bilgisayardan oynayabilir miyiz diyenler yanılıyor. Çünkü oynanmıyor. Bunu sadece iOS ve Android telefonları olanlar için söyleyebiliriz. Android ve iOS olanlar kurtuldu ama bilgisayar olanlar kurtulamadı. Crash Bandicoot'u zaten bazı oyunların şeyde oynayabilirsiniz. Bilgisayarda oynama ihtimaliniz var. Yani arkadaşlar öyle. Arkadaşlar görmedim o bloğu ya. Arkadaşlar ya görmedim o bloğu.
Samet mi geldi?
Ay.
He? Samet mi geldi?
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.